Bize de düşer. <laughs>
Buyur abi.
Merhabalar merhabalar. Bir fincan kahve ne kadar acaba?
seksen lira abi. Bardağımız büyüktür.
İyi öyleyse ben bir tane alayım.
Buyur abi şu yirmi lira. Şuraya geçip oturabilirsin abi. Ben hemen kahveni getiriyorum.
Peki su ne kadar su?
Su da kırk lira abi.
Alın öyleyse şu yirmi. Ben bir bardak da su alayım.
Ee, yirmi lira verdiniz.
Suyla kahve ne kadar tuttu?
seksen kahve, kırk da su, yüz yirmi lira.
E şu an sizin elinizde kaç para var?
yüz yirmi lira.
E daha niye benden para istiyorsun hemşerim?
Ne oluyor abi? Baba iftar açmak için hurma aldım.
İyi yaptın oğlum ama şimdiden düşünme iftarı.
Düşündüğümü de nereden çıkardın baba?
E hurmayı niye aldın oğlum?
İftarımızı açmadan önce yeriz diye baba.
Al işte. Oğlum ben sana ne diyorum?
Ne diyorsun baba?
İftarı düşünme. Kendine kötülük yapıyorsun. Acıktığın aklına gelecek.
İftarı düşünen kim baba?
Oğlum ağzından düşünmüyorsun ki sabahtan beri.
He?
Kızım şuncacık kekle sürpriz doğum günü mü olur ya? Olur olur. Bu ona çok bile.
Ne çokmuş kız Elti, söylesene.
Doğum günün kutlu olsun yaprakçığım. Nice mutlu yıllara.
Bu ne kız? Mum pastadan büyük.
Yenge fırın kapanmış. Abim nerede?
O da düğün pastası yaptırmış. Almaya gitti.
Görüyor musun bak? Abin katlı pasta yaptırmış. Ya sen?
Yaptırır benim kocam. Tapıyor bana.
Canım sen pasta sevmiyorsun ki bir kere.
Olsun, yemesem de havam olsun.
Havam batsın kız Elti.
Burası da biraz sıcak gibi ama.
Canım fazla soğuk olunca çarpılıyorum.
Hmm, bu çarpılmamış halin yani.
Ya Hacer şakanın sırası mı sus artık?
Sus Altay sus. Afakanlar bastı zaten beni.
Çay koyayım da için. Daha da afakanlar bassın seni.
Soğuk bir şey olsa daha iyi olurdu ama.
Senin soğuk esprilerin sonrası sıcak bir şey alırsın diye düşündüm.
Neyse olsun bakalım.
Buyurun.
Ya yenge bir bıçak getir de şu keki keselim.
Sen bunu mu keseceksin?
Evet.
Bu bir lokmalık kek.
Koca keki yedi be.
Eyvallah güzel kızım, ellerine sağlık.
Ne güzeli baba, bir sürü kusurum varmış benim.
Kusursuz insan mı var kızım? Neymiş senin kusurun?
Baba saçlarım çok inceymiş benim.
Olabilir kızım. Besleyici bakım yağ kremler var. Kullanırsın geçer.
Ya tırnaklarım, onlar da çok kötü.
Onun da çözümü var. Limonlu suya sokarsın, olur biter.
Boyum boyum da uzun değil benim.
Bunları kendine dert edinme. Bunlar gelip geçici şeyler.
Geçici şeyler değil baba, kusurlarım işte.
Kızım dedim ya, her insanın kusuru vardır. Mühim olan bizi kusurlarımızla sevebilenler.
Baba Gizem'in de beni sevdiğine eminim. Benim iyiliğim için söylüyor.
Babacığım, kusur bulanın yanında huzur bulamazsın.
Öyleyse sen insanların kusurlarını gizliyorsun baba.
Biz kimsede kusur görmüyoruz ki gizleyelim veyahut örtelim. Kusur görenindir. Motor bu mu oğlum?
Evet baba.
Buyur abi, hoş geldiniz.
Bu motor satılık mı?
Evet abi, satılık.
Kaç para istiyorsun sen buna?
altı milyar.
Ne diyor oğlum bu?
Alalım baba alalım, zaten ilanı o fiyattı.
Oğlum neyini alıyorsun lan bu motorun?
Baba böyle motoru dışarıda bulamayız.
Senin böyle bir motor zaten dışarıda yok.
Abi motorumu kötüleme ya.
Yavrum ortalıkta kötüleyecek bir motor da yok. Değil altı bin lira, altı lira bile verilmez bu motora. Yürü lan sen de.
Tamam anasını
Güzelim motoru almadın ya.
Ha güzel motor.
Gel canım Haydar amcan
Yaprak bu kız da kim?
İrem komşunun kızı.
Ee, senin yanında ne işi var?
Sen video çekecekmişsin, o da oynayacakmış.
Ulan bu boyacı küpü hemen yazıp çekeyim. Hem senin oyunculuk tecrüben var mı?
Oo Haydar amca, ben okulda tiyatro yapıyordum.
Aferin güzel. O zaman sana bir tekerleme söyleyeceğim. Eğer sen de tekrarlayabilirsen sana güzel bir rol vereceğim.
Tamam Haydar amca.
Dal salkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal salkar.
Dal kalkar, kartal salkar, dal kalkar.
Kalk lan bilgisayar başından, ben geldim.
Sen niye geldin ya? Ben tek başıma oynuyordum.
Ulan adam abisini öyle der mi şerefsiz?
Kendi hesabınla oyna kardeşim, ben hesap falan vermiyorum.
Ya niye vermiyormuşsun? Kalk hadi şuradan.
Kalkmıyorum. Git dayına şikayet et hadi.
Tamam o zaman söyleyeyim dayıma gizli sekmelerden kırmızı noktalara.
Sen de benimle birlikte izlemedin mi lan? Ne çabuk unuttun.
Ama bilgisayar benim bilgisayarım değil bak. Gidiyorum dayıma.
Gel otur gel. Kuzenim bilgisayar senin olsun gel.
Ha şöyle adam ol.
Olan yirmi kebabımız da yiyorsun be. Ben onun içine tükürdüm ya. Baba bana hep top alalım ya, topum eskidi.
Adam akıllı kullan oğlum. Niye eskitiyorsun topunu?
Baba oynuyor sokakta ya, yıpranıyor yani.
Patlayınca alırız. Sen böyle devam et.
Patlayınca mı? Dışarıda patlatmam iki dakika olmaz. Tamam baba sen bilirsin.
Sen gidip kesin onu patlatırsın şimdi. Gözümün önünde oynayacaksın lan.
Tamam baba. Ronaldo mu Messi mi?
Ronaldo.
Tamam baba.
Düzgün oyna oğlum. Bak televizyon falan var ha.
Olmaz bir şey baba. Penaltıyı bu tarafa doğru kullanacağım.
Ne penaltısı oğlum?
İzle ve gör baba. Ronaldo topun başında. Baba.
Allah lan dişlerim gitti şerefsiz.
Allah'tan Ronaldo yaşlandı baba, yoksa yüzün dağılmış.
Ulan ben senin o kafanda topu patlatmaz mıyım şimdi?
Baba ben dondurma almaya gidiyorum da dondurma istiyor musun?
Ne dondurması? Dondurma nereden çıktı şimdi?
E misafirler var baba.
Misafir dediğin anneannen, teyzen, teyzenin oğlu, dayın onlar mı?
Evet baba işte içerideler ya.
Kim icat etti şimdi bu dondurma işini? O kadar kişiye ben dondurma alırsam batarım. İncir ağacımı dökeceksiniz ocağıma.
Korkma baba, dondurmaları anneannem ısmarlıyor.
Ha annenden ısmarlıyor. Bana da al, bana da.
Ne istiyorsun baba? Gökkuşağı mı yoksa senin sevdiğin buz parmak mı?
Ee, kim yer lan onları? Bana magnum al, magnum.
Al baba, kendi paranla alınmış gibi ye.
O nereden çıktı kız?
Annem anneannemin ısmarlamasını kabul etmedi. Biz de senin karttan aldık.
He.
Baba.
Ne oldu kızım?
Ne oldu mu? Baba.
Ne var?
Ne mi var? Baba. Baba. Baba.
Baba!
Ne var?
Yok bir şey.
Ya arkadaş bunun derdi nedir ya? Allah Allah.
Sen misin bizi hafta sonu eve kilitleyen? Ben de seni böyle sinir ederim işte.
Hop toplanın bakayım buraya.
Ne oldu canım?
Kargo geldi. Bu kargo kimin?
Benim değil.
Benim de değil.
Yine ne aldın oğlum sen?
Baba dur önce bir bakayım da öyle söyleyeyim. Belki benim de değil yani. Evet baba benimmiş ya.
Neler onlar?
Pedal ve pedal kolu baba.
Oğlum sen yine bu bisiklete malzeme mi aldın? Bitmeyecek mi oğlum bu iş?
Bitmeyecek baba, bitmeyecek. Ne zaman bitecek biliyor musun? Satınca.
Çocuk taktı, bir şey diyemiyoruz ki. Oo, Öykü müşterin mi var?
Evet baba, artık alış buna.
Alışırım kızım, alışırım. Eve böyle güzel kızlar gelsin de.
Hayırdır dayı, bana mı yürüyorsun sen?
Bu ses... Öykü hayırdır arkadaşın bademcikleri mi şişmiş?
Hayır baba, doğal sesi.
Oğlum bu arkadaşın ismi ne?
Erkin Berk baba.
Berk mi? Ne?
Evet dayı, sen bana da diyebilirsin.
Bu rüya olmalı. Kabus mu görüyorum ben ya?
Şaka yaptık baba, şaka. Banu çok güzel erkek sesi çıkarıyor.
Vallahi aklımı aldınız arkadaş, bu nedir ya?
Hayırdır dayı, sen L G B T'lere takıntılı mısın?
Yok yok, ben barıştan yanayım.
Hı?
Klima montajı için gelmiş.
Geldiniz mi ya şükür. Yaprak klimacılar geldi.
Geldim abi geldim. Çok yoğunuz yine.
Tabii havalar da ısındı.
Sorma abi, bizim çırak da hamile kaldı.
Hamile mi? E sen tek mi geldin?
Tek geldim abi, artık bir el atarsın.
Atar atar kardeşim, klimamız takılsın da.
Atacağız artık.
Of abi amma yorulduk ya.
Bir şey içer misin usta?
Yorulur mu abla? İçeriz tabii ya.
Bunu takacaksın değil mi klimayı?
Hallederiz abi, o iş bizde. Abi şurada on iki on üç anahtar var, verebilir misin ya?
Buyur.
Abi şu elindeymişken matkabı da versene şuradan.
Buyur kardeş.
Abi sana zahmet bir de su verebilir misin ya?
Getiririm canım kardeş.
Al yenge, klimanı güle güle kullan.
İçer mi bir
Aa, usta nerede?
Aha usta yapıyor.
Usta! Kalksana usta!
Abi o kadar uğraştım, bir beş dakika bırakın da uyuyayım ya.
Ha? İzmir Messi, İzmir Messi.
Oğlum Messi mi kaldı artık?
Baba adam bir efsane efsane ya.
Efsanemiş. Ulan hem ben sana kaç defa dedim salonun ortasında top oynama diye.
E baba Allah bunu dışarıya mı çıkayım?
Çık. Çıkmıyorsan da git bilgisayarın başında oyna.
Ben artık bilgisayara falan bakmıyorum baba, oyundan da ban yedim.
Ne ara acıktın da yedin.
Öyle bir şey değil baba, oyundan attılar beni.
Sen böyle evin ortasında top sektirmeye devam et, ben de atacağım seni evden.
Tamam baba ya.
Ulan ne yapıyordun? Çayı döktüm üstüne. Ulan senin ben.
Haydar, ne oldu para? Kız çok hasta Haydar. Bekleyecek zamanımız yok.
Tamam be Yaprak. Elimden geleni yapıyorum ben de.
Yaptıkların yetmiyor ama Haydar. Kız günden güne eriyor.
Biliyorum. Benim için kolay mı sanıyorsun?
Ben anayım ana. Senin benim kadar yüreğin yanar mı acaba?
Yanmaz mı? Ben de babayım. Benim de yüreğimde yanar dağlar patlıyor. Tamam saçını okşamamış. Bugüne kadar ona seni seviyorum dememiş olabilirim ama benim Yüreğim daha çok yanıyor.
Niye sevmedin o zaman? Niye saçını okşamadın kızını?
Şımarmasın diye.
Şımarmadı da ne oldu? Bak hasta şimdi.
Bilsem öyle yapar mıydım? Alır ciğerimin içine sokardım onu.
Git şimdi sarıl, göster sevgini.
Korkuyorum.
Neden korkuyorsun?
Ya derse?
Baba bana böyle sarılan öleceğim için mi?
Babama haber sal, çiçekler onda kalsın.
Teşekkür ederim, kolay gelsin.
O da ne kızım?
Bilmiyorum anne, babama gelmiş.
Ne aldı ki acaba?
Baba kargon geldi.
Getir kızım getir. Bakayım da içinden başka bir şey çıkmasın.
Yine ne aldın sen kendine?
Bunu sana aldım canım, sana, bana değil.
Bana aldın ha? Niye, hayırdır?
Canım bugün evlilik yıl dönümümüz. Unuttun galiba.
Ben de akıl mı bıraktınız? Nasıl hatırlayayım?
Ee ne aldın baba?
Dur kızım dur. Açıyorum işte. Al yavrum.
Bu ne ya? Termos mu aldın bana?
Evet yavrum, piknikte falan kullanırız diye.
Baba insan bir kolye molye bir şey alırdı.
Aklınca beni kandırıyor da.
Öykü senin ağzına tüküreyim değil mi? Yavrum buraya gel.
Hı?
Kaşına gözüne vuruldum onun, boyuna postuna hastayım onun. Kaşına gözüne vuruldum onun, boyuna postuna hastayım onun.
Bu ne baba?
Kesme aşı çorbası oğlum.
Kesme aşı mı?
Evet oğlum, biz Karslılar bunu çok severiz.
Baba bildiğin erişte bu ya.
Ne eriştesi oğlum? Bunun hamuru taze açılır, ince ince kesilir, içine kızık koyulur.
Kızık ne baba?
Hamuru küp şeker gibi keser, tereyağında kızartır, bu çorbanın içine katarız.
Baba bunun içinde kara şimşek de var.
Evet, o da protein amaçlı.
Bu çorba sağlıklı yani değil mi?
Şifa oğlum şifa, bu çorba adama takla attırır.
Ne duruyorsun baba o zaman? Soğutma çorbayı.
Sen beni konuşturuyorsun.